Oğlak ve yükselen Oğlak burçları iki bin yirmi iki senesine hazır mısınız bakalım sevgili arkadaşlar? Ben hemen Oğlak fincanımla. Hmm. Oh, sizlere de böyle keyifli, inşallah güzel güzel haberler vereceğim. Bakalım iki bin yirmi iki senesi Oğlak ve yükselen Oğlaklara neler getirecek, neler götürecek. Öncelikle, öncelikle zor olan konulardan başlayalım. Bize ne diyelim buna? Bize sorumluluk yükleyecek olan konulardan başlayalım. Şimdi iki bin yirmi bir senesinde arkadaşlar tahminimce finansal anlamda, maddi anlamda işler zaman zaman istediğiniz gibi gitmedi. E, sorumluluklarınız ondan sonra arttı. Maddi konularda, e, maddi konuları yönetmek, idare etmek çok fazla böyle e, kolay olmamış olabilir. Zaman zaman az parayla çok işler başarmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Zaman zaman belki de parasız kaldınız ya da belki bir borca bağladınız, bir krediye, bir takside bağladınız paranızı. Ama bir şekilde böyle finansal açıdan kendinizi rahat ve konforlu hissetmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. iki bin yirmi ikide de aynen arkadaşlar e, eski tas eski tamam hamam devam edecek. Çünkü Satürn Kova burcunda ondan sonra e, devam e, seyahatine devam edecek sevgili arkadaşlar. Bu yüzden iki bin yirmi iki e, senesi içerisinde de maddi anlamda biraz ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor. E, aynı şekilde parayla ilgili konularda çok fazla uçmamak gerekiyor. Ayaklarımızı yere sağlam basmak gerekiyor. Maddi konularda e, her zaman bir B veya C planınızın olması gerekiyor. Parayı idare etmek, yönetmek, parayla ilgili kurmuş olduğunuz hayalleriniz ve ilişkilerinizi şöyle bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Finansal sınavlar, stresler ne yazık ki iki bin yirmi iki senesinde de kolay kolay böyle yakanızı bırakacakmış gibi durmuyor arkadaşlar. Üzülüyorum ama gerçek ne yazık ki bundan ibaret. Bunun yanı sıra hemen yeni yıla girer girmez iki Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay olacak arkadaşlar. Artı eksi iki gün Uranüs bu e, yeni aya çok güzel, şahane bir desteği olacak arkadaşlar. Özellikle Uranüs'ün desteğiyle bu sanki bu böyle bir aşk fısıltıları mı desem, hamilelikle ilgili ani gelişmeler mi desem, sürpriz böyle bir yatırım, borsa morsa olanlarda böyle gelişmeler mi desem, böyle iki Ocak artı eksi iki gün hani bu anlamda böyle güzel, destekleyici ve kıymetli zamanlar sevgili Oğlak yükselen e, Oğlaklar. Yine yirmi üç Aralık'ta yine burcunuzda bir Yeni ay meydana gelecek. Bu yeni aya Jüpiter'in sert bir etkisi olacak ama Jüpiter'in sert etkisinden ben korkmam, söyleyeyim şimdiden. Ee, özellikle bu yeni ay hayatımda yeni bir sayfa açmak, yeni bir adım atmak, yenilikler, kendimize yatırım yapmak konusunda güzeldir, destekleyici, destekleyicidir, iyi gelişmeler meydana gelir arkadaşlar. Sadece bu Jüpiter'in hani sert etkisi belki evde, yuvada, ailede, e, aile ilişkilerinde zaman zaman böyle aşırılıklar, fanatik, fanatikçe davranışlar yüzünden minik minik böyle belki gerginlikler söz konusu olabilir. yirmi üç Aralık artı eksi iki günlük süreçte belki bu noktaya dikkat etmeniz gerekebilir. Belki de taşınmak ve yer değiştirmekle ilgili temalar ve konular bir ihtimal gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi ikideki güneş ve ay tutulmalarına gelecek olursak eğer, güneş ve ay tutulmaları çok önemlidir. Niçin çok önemlidir? Çünkü e, o senenin, yani iki bin yirmi iki senesinin genel hatlarının ne olacağı konusunda bize önemli bir takım böyle bilgiler verir sevgili arkadaşlar. Şimdi özellikle ilk tutulmamız otuz Nisan'da gerçekleşecek. Boğa burcunda gerçekleşecek olan bir ay tutulması, bir güneş tutulması olacak arkadaşlar. Düzeltiyorum. Özellikle Uranüs etkisiyle bu tutulma zamanı aşk konularına bakış açınızda böyle radikal değişiklikler yaşayabilirsiniz. Farklı, marjinal, sıra dışı kişileri hayatınıza kolayca çekebilirsiniz. Sadakat ve bağlılık kavramlarınızı, kavramlarını ele alma şeklinizde değişiklikler meydana gelebilir. İlişkileriniz aniden başlayıp aniden bitebilir de. Özellikle bu dönem dünyaya getireceğiniz çocuklarınız, eğer hamileyseniz, doğuracaksanız falan filan böyle dünyada devrim yaratacak, böyle farklı, değişik, sıra dışı kişilikleri olan çocuklar olabilir bunlar arkadaşlar. Farklı tatlar aram, arayabilirsiniz. Özel hayatınızda denenmemiş şeyleri denemek isteyebilirsiniz. Cinsel hayatınızda farklı ve değişik hobilere yönelebilirsiniz. Bu tutulmayla birlikte borsa gibi yatırım araçlarından da güzel böyle sürpriz ani kazançlar elde edebilirsiniz. Yılın ikinci tutulması ise arkadaşlar on altı Mayıs'ta gerçekleşecek. Akrep Burcu'nda bir ay tutulması olacak arkadaşlar ve bu tutulmaya Satürn'ün ne yazık ki sert bir kontağı olacak arkadaşlar. E, bu tutulmayla birlikte sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, dostlarınızla önemli bir takım krizleri yönetmeniz gerekebilir. Bu krizler dürüstlükle ilgili krizler ve sınavlar olabileceği gibi maddi konularda işin içerisine girebilir. Çok böyle borç harç meselelerini, arkadaşlıklar ve para meselelerini aynı düzlemde çok fazla böyle yaşamamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, yine özellikle bu tutulma zamanında finansal konularla ilgili işler ne yazık ki istediğiniz gibi gitmeyebilir. Maddi konularda özellikle sorumluluklarınız artabilir. Bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak ne yazık ki kolay olmayabilir. Finansal anlamda büyük riskler almak için uygun bir dönemde değilsiniz. Kayıplara karşı dikkatli olun. İş hayatından elde etmeyi düşündüğünüz gelirler, özellikle gelirlerde e, azalmalar ne yazık ki olabilir. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Ay Oğlak'a da paraya kötü bir şey söylüyorsun. Yemin ederim evime dinamit döşeyecekler. Korkuyorum.
Şimdi bir diğer tutulma, yılın üçüncü tutulması ise yirmi beş Ekim'de gerçekleşecek arkadaşlar. E, Akrep Burcu'nda gerçekleşecek Venüsyen bir tutulma olacak. Bu tutulma sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınızla ilgili önemli bir takım krizleri gündeme getirebilir. Bu krizler kadın kaynaklı krizler olabileceği gibi kadınlarla ilişkileri yönetmek önemli olacaktır. Kıskançlık, arkadaşlıklar arası kıskançlıkla ilgili sorunlar da gündeme gelebilir. Ya da bu tutulma uzun süredir böyle arkadaş gördüğünüz, arkadaş varsaydığınız biri size karşı derin hislerini ve duygularını açabilir sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Ee, yine bu süreç içerisinde hayallerinize ulaşmak için etik dışı davranmamanız gerektiği konusunda da bu tutulma uyarıyor yirmi beş Ekim artı eksi on günlük süreçte. Ve yılın son tutulması ise arkadaşlar sekiz Kasım'da gerçekleşecek. Yine artı eksi on günlük süreç etki alanı olacak. Bu sefer Boğa burcunda gerçekleşiyor. Bu tutulma yine aşk alanınızda meydana geliyor. Yine Satürn'ün sert bir açısı olacak. Özel hayatınız, çocuklar, borsa, yatırım konularında önemli bir takım böyle krizleri yine yönetmeniz gerekebilir. Tutulma anında özellikle bu tutulmalarda Ee, özel hayatınıza dair sorumluluklarınız artabilir. Maddi konular, yatırımlar, borç, alacak verecek, nafaka, prim, burs gibi konularda işleriniz, işler çok fazla böyle istediğiniz gibi yine gitmeyebilir. Ee, özel hayatınızda kontrolü birazcık kaçırabilirsiniz. Partnerinizin ailesiyle ilgili bir takım böyle sorunlarla uğraşmanız belki gerekebilir. Yine bu tutulma borsa, kripto vesaire hani bu konularda dikkatli adım atmak gerektiği konusunda uyarıyor. Hamilelikler için de uygun olmayabilirmiş gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Yılın son tutulmasında etkisi bu şekilde olacak sizin burcunuzda. Tutulmalardan sonra Merkür, e, iletişim, ifade, konuşma gezegeni yedi Aralık'ta burcunuza giriyor e, arkadaşlar. Ama e, retro yapacak burcunuzda yirmi dokuz Aralık'ta. O yüzden siz yedi Aralık'la yirmi beş Aralık arası tüm işlerinizi halledin, imzalarınızı atın, elektroniklerinizi alın, yeni başlangıçlarınızı yapın. Çünkü yirmi dokuz Aralık itibariyle Merkür e, burcunuza geri gideceği için yirmi Ocak'a kadar, yirmi Ocak iki bin yirmi üçe kadar sürecek bu geri hareketi. Bu tarih aralığında yeni bir işe başlamak, imza atmak, elektronik aletler almak için uygun bir zaman diliminde ne yazık ki olamayacaksınız sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. Bol bol aşktan konuştuk ama bu sene belli ki aşkı gözünden vuracaksınız. Bence öyle. Biraz deli meli bir şey gelecek size ama hani böyle e, aşk geliyor size bu sene. on Aralık ile üç Ocak, on Aralık iki bin yirmi iki, üç Ocak iki bin yirmi üç arası Venüs burcunuza seyahat edecek. Bu tarihler arasında aşkı hayatınıza, ayağınıza getirebilirsiniz.
Ee, estetik ve güzellik için de yine böyle oldukça böyle destekleyici ve güzel bir zaman dilimi olacaktır sevgili arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra yirmi sekiz Mayıs'la yirmi üç Haziran arası Venüs aşkı temsil eden bir alanda seyahat edecek. Yine böyle aşkla ilgili konularda şanslı ve güzel bir dönem olacak sizler için. Yine bu tarih aralığı yatırımlar, yine hamilelik ve özellikle çocuklarla ilgili konularda yine güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. on sekiz Temmuz'da on bir Ağustos arası Venüs evlilik, ortaklıklar alanında seyahat edecek. Bu tarih aralığında evlenebilirsiniz. Evlilikle ilgili konular gündeme gelebilir. Böyle keyifli güzel ortaklıklarda başlatabilirsiniz Venüs'ün bu hareketleri itibariyle. Peki iki bin yirmi ikide fırsatlar, şanslar nereden gelecek sizlere? Şimdi on bir Mayıs'a kadar Jüpiter Balık burcunda seyahat edecek. Fırsatlar ve şanslar eğitimden gelecek, dijital işlerden gelecek, yakın çevrenizden, kardeşlerinizden yana gelecek, sınavlardan yana gelecek, yayıncılıktan yana gelecek, e-ticaretten yana gelecek on bir Mayıs'a kadar. on bir Mayıs'tan sonra da arkadaşlar sene sonuna kadar ev, yuva, gayrimenkul, ailevi konulardan yana acayip şanslı olacaksınız. Acayip böyle güzel yer değiştirme ve taşınma fırsatlarıyla karşılaşacaksınız. Belki ev alacaksınız, belki evinizden ayrılacaksınız, ailenizden tek başınıza yaşamaya başlayacaksınız. Ee, hayalinizi kuracağınız bir ev alacaksınız. Belki elinizdeki evi çıkartıp başka yatırımlar yapmak isteyeceksiniz ama hepsi için on bir Mayıs'tan sonraki zaman oldukça böyle destekleyici ve güzel olacaktır sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. Bunun yanı sıra yine iki bin yirmi iki senesinin içerisinde sekiz Şubat artı eksi iki gün ee, Mars-Uranüs etkileşimi olacak. Mars burcunuzda seyahat edecek arkadaşlar. Mars Oğlak, Uranüs Boğa önemli bir süreç olacak sizler için. Niçin önemli olacak derseniz eğer sekiz Şubat artı eksi iki üç günlük süreçte e, yine yatırım, yine aşk, yine çocuklar, yine hamilelik konusunda sürpriz, hızlı, ani, ondan sonra önemli bir takım böyle gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ben bunu daha çok finans ve para odaklı çalışacağını ve ani kazançlar e, elde edeceğinizi düşünüyorum. üç Mart artı eksi iki üç günlük süreçte yine bir Mars-Plüto kavuşumu yaşayacaksınız. Ee, burcunuzda. Bu sizi bir ateş topuna çevirecek belli ki. E, istediğiniz her şeyi elde edebilecek güce sahip olacaksınız. Kariyerde inanılmaz böyle büyük bir fırsat ve şans elde edebilirsiniz. Güç kazanacaksınız yaşamda ve özellikle iş ve kariyerinizle ilgili konularda. iki Temmuz günü birazcık dikkat etmeniz gereken bir zaman iki Temmuz günü sevgili arkadaşlar. Niçin dikkat etmeniz gerekiyor? Kazalara, çarpmalara, düşmelere, yanıklara, kesiklere özellikle hayatınızı riske atacak olan her türlü durumdan uzak durun. Bir de ailevi konularda özellikle ilişkileri yönetirken dikkatli olun. Kimseye kafa göz girmeyin. Benden şimdilik bu kadar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar.
Keyifli, mutlu, şanslı, huzurlu. Ondan sonra e, elinizi neye atsanız böyle büyüyecek, gelişecek, bereketlenecek bir sene dilerim sizlere. Hoşçakalın. Bye.